Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen muhteşem paylaşımları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Başarılı oyuncu, güzeller güzeli, başarılı oyuncu Alina Boz'un fotolarıyla birlikte güzel paylaşım etti. Ben de bu fotoları sizler için yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.